Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk YouTube videomu çekeceğim. Aslında ilk videoma Kaju'yla başlamak istiyordum. Başladım da ama maalesef bir sorundan dolayı yayınlayamadım. Yayınladım ama direkt sildim. Aslında yayınlamamın sebebi evimizin tadilata giriyor olması. Aslında ben kolileri paketlerken falan hepsini video çekmiştim. Ama annem sağ olsun kapattı videoyu ben fark etmeden. O yüzden çekemedim. Şimdi evimizin tadilattan önceki ve tadilattan sonraki halini şey yapacağız. Biz evimizi toparladık. Çok bir şey kalmadı. Kalan şöyle 3 tane balkon var. Üçünü de göstermeyeceğim. Şöyle burası salonumuz. Burada Kaju'nun takıldığı şey var. Evet, adayı da gösteriyorum. Ada istedi. Çocuğum benim. Şöyle salondan çıkıyoruz. Düz bir koridor var. Burada mutfağımız var. En çok değişecek yer burası muhtemelen. Böyle burası. Burada çok fazla andırım var. Çok seviyorum o yüzden mutfağı. Buraya çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Böyle ilerliyoruz, ilerliyoruz. Burada bizim odamız var. Böyle. Gayet güzel. Böyle bu oda. Biz her şeyi topladık. Sadece bu ders kitaplarımız falan kaldı. Onun dışında şu çekmeceler falan bomboş. Sonra burası böyle yine bomboş. Çekmeceler de boş. Böyle. İşte dolaplarımızın içi de boş. Burası doluymuş. Burası dolu. Bunlar benim kıyafetleri çünkü. Burası işte sadece giyeceklerimizi bıraktık. Burası benim dolabım, ben bu kadar bıraktım. Niye bilmiyorum. 2 ay boyunca bunlarla yapacağım bilmiyorum. Sadece şurada işte duştan sonra çıktığımda kullandıklarımı şey yaptım. Sonra bizim odadan çıkıyoruz. Kajuu burada çıkınca. Ha, burada sıradan bir lavabo var. Burada sinirli annem var.
Evet, siyah bir yana sivri olsak güzel olur.
Çünkü ben odayı toplayamadığım için bana kızdı. Burada annemin bıraktığı eşyalar var. Çok az bırakmış gerçekten. Bizim kolilerimizin 2-3 katı daha bir koli almış kendine. Ona şey yapmış. Tamam anneciğim.
Salata yapayım, yemeği yapayım.
Böyle. İşte her şey böyle. Sadece şunlar kaldı koli olarak. Bunları da yarın mutfak için kullanacağız. Çünkü bütün her şey bitti. Mutfakla banyo kaldı. Banyoyu ellemeyeceğiz. Çünkü banyoya tadilat olmayacak. Burası full yıkılacak. Bu dolap buradan gidecek. O içerideki dolap da gidecek diye düşünüyorum. Yataklar da gidecek. Canım yataklarım. Doğduğumdan beri onlar benim yataklarımdı. Üzgünüm şu an.
Bütün koliler nerede diye soracak olursanız bizim karşı dairemize hemen evimiz buraya tam karşısına bir tane daha daire var. O dairede de işte yazlar geliyorlar. Biz tanıyoruz. Annem de yazın onlardan izin almış. İşte biz tadilat olacak kolileri koyabilir miyiz falan diye. Onlar da evet demişler. O yüzden biz bir 10 tane kolye falan oraya götürdük. Kocaman kocaman koliler. Birkaç tane bir şey bıraktık işte. Böyle. Normal. Kajuu. Kajuu da şaşırıyor ya. Tipe bak. Götürün önü bize. Tamam, ben Kajuu alıp geleceğim. Evet. Arkadaşlar. O da oyuncaklarını biz depremzedeler için annem ve arkadaşları bir yer açmışlar böyle bir yer. Oraya oyuncak götürecek de annem. Ada da bununla oynuyor falan diyor. Oynuyor. Tudum. Oynuyor. Oynuyor ya. Senin tipin nesin orada? Bu ne biçim tip? İsmi Kajuu zaten. Hem kanalın ismi ve tasmasını yazanlar biliyorsun. Arkasında da telefon numarası yazıyor. Oynuyorum. Bundan bir sonraki video muhtemelen evin şey süreci olur. Yenilenme süreci ve yenilenme süreci nasıl olur? Tamamen eşyalar geldiğinde yani. Yeni çalışma masaları falan gelecek. Ağzının içine üflüyor. Üfleyeyim mi? Çok mu sıkıyorum ya ben bunu? Çok mu sıkıyorum? Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Annem ne oldu? Annem sayılıyor bana. Gitmek mi istiyorum? Bu böyle uyuyor benim kucağıma bütün gün. Bugün yarım saat bir saat uyudu. Git. Bebe. Annem kediler sıkmadan söylemiyor ki. Öyle. Ama belki bundan sonraki video şey de olabilir. Kaju'nun tanıtımı falan. Dokuz. Bırak beni diyor. Bırakayım mı? Anneciğim. Bırakayım mı seni? Şaka yaptım. Annem bu çok da tatlıymış ya. Çıp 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 çıp. Çıp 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 çıp. Çıp çıp çıp. Hadi gel yat. Yatacak mı? Yat. Gözleri kapanıyor yavaş yavaş. Görüyor musunuz bilmiyorum ama.
Bunu seni boynuna takalım mı? Hiç. <laughs> Bu normalde perdeye takılıyor. <laughs> Da artık Kaju'nun bir şalvarı var. <laughs> Ay, bunu biz perdeye takıyoruz normalde. Bu çok tatlı oldu ya. Yiyeyim mi seni? Çıkartayım mı? Çıkart. Hadi bıraktım. Kaju oldu değil mi? Dur sizin şeyiniz olsun. Çık çık çık. Kaju. Çık çık. Yok bıraksana lan. Oldu vallahi. Siniyorlar. Tamam, ben yiyeceğim. Bırak diyor. Onu daha fazla sıkmayacağım zaten. Çok sıktım onu ben. 7/24 birlikteyiz. Belki vlog da çekebilirim. Aslında bu bir vlog yani. Ne yaptığımı falan göster. Şimdi karşı eve gideceğim. O da karşı eve gitsek annem kızar mı?
Evet.
Kızar mı?
Neden?
Kolileri gösterdim. Yeniden video başladım ya. Ben bu videoyu 3. kez çekiyorum. O kolileri teker teker yerleştirirken falan hepsini çekmiştim 30-40 dakika boyunca. Ama annem başka bir şey sanmış. Ya çekmiyorum video, çekmiyorum, onu çekiyorum sanmış. Yatağın üstünde duruyordu. Öyle işte ya. Sinirim bozuldu. Şimdi size şöyle koyacağım. Kaju'nun tuvaletini temizleyeceğim. Ya bu vlog olduğu için yani normal yaptığım şeyleri yapıyorum. O yüzden geçelim. Evet, şimdi geldim. Poşet bulamadım. Çünkü evde karşıya kaldı. Şimdi bunu temizleyeceğim. Eliniz sulanmasını size göstermeyeceğim. Ben her gün düzenli olarak temizliyorum bunu. Ama işte Kaju yani çok fazla yapıyor tuvaletini. Ve Kaju 7/24 yemek yiyen bir insan. Ben Kaju bir birey olarak saygıyorum da her boku da yumuşak yumuşak. Demek ki hepsini yeni yapmış. Şerefsiz. Kedi ya. Hı, ne geldi konuşamadım. Kaju tuvalet eğitimi biraz geç oldu. Çünkü Kaju bize geldiğinde çok tuvalet eğitimi yoktu. Doğrusunu söylemek gerekirse. Ya annesi verememiş ya da onlar vermiş bilmiyorum ama yok yani. Kum geldi.
Normalde detaylı detaylı temizliyorum ama şu anda detaylı bir şekilde temizlemeyeceğim. Çünkü yemek yiyeceğim. Birazdan yemek gelecek. Kaju kapının önünde şu an. Gel. Gel Kajuu gel. Burada Kaju'nun şeyleri hemen kapının ağzını kapattım. Sabah yine bunu atacağım. Şu an burada kapının önünde tam olarak. Yani tam sizin önünüzde göstereyim mi burada? Ya ben tam kameranın önünü kırdığım için güzel çekmiyor. Annem ya pıtı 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 pıtı. Hemen bana kaçıyor ha. Şivam çok güzel oldu az önce. Neyse bu kadar. Şimdi öbür yapacağımız işe geçelim. Evet, yapacağımız iş derim de yapacağımız iş yok. Ben bunu kapağını kapatırken bütün temiz kumu yere döktüm ve bunun altına sıkıştırmaya karar verdim. Bu öndeki şeyi de açayım. Aynen oldu. Şimdi üstüne koyabilirim. Şimdi bunu kapının önüne çıkartacağım. O sırada size karşı kapıda bekliyorum bizi. O sırada size karşı dairede yeri göstereyim. Koydum. Hemen evimizin karşısı burası. Evet orası. Nazar boncuğuna şeytan gözü diyorlar. Şöyle bismillah. Kameram kötü çekiyor ya. Sinirimi bozdu. Ya şu anda videoyu üst üste 3 kere çektiğim için ve çok detaylı ve güzel çektiğim için arkamda biri mi var? Var.
Aramızda daha fazla konuştum.
Çok detaylı çektiğim için şu anda video çekmeye hevesim kalmadı ve bütün işleri böyle 3 saati 40 dakikaya sığdırdım.
Sevilay Hanım'ın arasında benim oğlum olmasaydı
4 saat de olabilir. Ya ve o kadar güzel çektim ki artık yani hem hevesim kalmadı hem de çekecek yapacak bir şey kalmadı.
Derya nişanlamak için herkesle birlikte olabilir ama Mustafa ile olamaz. Niye? Çünkü Mustafa onun oğlu. Bunun nişanlısı.
Çünkü her şeyi yaptım.
Bütün aile sürekli...
Mustafa, tamam uzatmayın.
Ve üçüncü kez.
Derya, sana son kez söylüyorum. Ya bu işten vazgeçersin.
Vazgeçmiyorum baba. Sana defalarca söyledim.
Neyse.
Vazgeçmiyoruz sanırım.
Her şey için teşekkürler. Biraz boş geçti bu video ama anneme söylemeyeceksiniz ama gizlice karşı eve geçiyorum.
Nikahımızda barışabilirsiniz.
Sessiz olup geçelim.
Ya da...
Geçelim dedim de. Abla ben tuvaletteyim. Şimdi karşı eve arkadaşlar.
Kolileri göstermek için gidiyorum. Kaju da kapıda bekliyor, ne yapıyorsa. Kaju. Çekil lan oradan. Çekilsene. Sessiz açacağım. Bizim kapıyı şöyle karşı. Havalı kapıyı açtım. Zaten bu evde benim eşyalarım var. Hem onlardan bir tane matematik defterimi almayı unutmuşum, onu alacağım. Koliler burada. Mesela bu var. Bu var. Bu var. Burası böyle full dolu kolilerle. Böyle hepsini ağzına kadar dolu. Evet. Aldık. Diyorum. <laughs>
Pislik, pislik.
Ya ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan sen?
Karşı eve gittim, kolileri göster. Vurdu kafama.
Bana niye izinsiz gidiyorsun? Pislik, pislik.
Anneme söyleme ama ben matematik defterimi almayı unutmuşum. O yüzden annem benim adı sıçacak. Tamam, o da bana verirmiş. Neyse işte burada bunları biz hepsini unutmuşuz onun içinde. Gördünüz mü bilmiyorum ama hepsini unutmuşuz. Gittik bir daha aldık kolilerin içinden. Annem o yüzden kızdı bize. Şimdi ben bir daha unuttum. O yüzden. Bunların hepsini teker teker göstereceğim. Bakın boş. Bakın boş. Bakın boş. Bakın boş. Bakın dolu dolu lan. Gel buraya. Annem. Zorla tuttum, çekti ha. Çok bok yapıyorsun bak, seni döveceğim. Annem, annem, Dediğim gibi üçüncü videoyu çektiğim için yapacak bir şey yok. Sıkılmış olabilirsiniz. Özür dilerim. Ve düzgün de çekememiş olabilirim. Bu önceki videoda gerçekten çok düzgün, tertipli çekmiştim. Ama şu an çekemedim. Bu arada şu anki koltuklarımız pert yani. Biz küçükken buralara bebek yağı dökülmüş. Annem de bir tane koltukçuya temizlemesini söylemiş. Ama bir dışarıya doğru çekmemesini söylemiş. Koltukçuda bir şey olmaz demiş. Çekmiş ve bu koltuklar mahvolmuş alındığı zaman. O yüzden böyle. Ve mesela koltukların şuraları şöyle şöyle. Mesela bunun böyle, öbürlerinin öyle değil ama. Kajuu çok seviyor bu koltukları. Uzaklaştırın. Yapacaktım da yapamadım. Öyle işte. Ya, özür dilerim sıkıldıysanız. Ama bir dahaki videomu izlemeyi unutmayın. Onun eğlenceli olacağını düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen like atıp abone olup beğenmeyi unutmayın. Güzel içerikler olacağını düşünüyorum. Bu arada bu kanal Kaju'nun değil, herkesin yani. Hepimizin kanalı olacak. Bütün ailenin kanalı. O yüzden sürekli Kaju ile video gelmesini beklememelisiniz. Ama mesela kedilerin neleri sevdiğini, neleri sevmediğini bu tür şeyler yapabilirim. Ya da nasıl tuvalet eğitimi verilir? Ödül maması hangisini tercih etmelisiniz? Mama olarak ya da hangilerini tercih etmelisiniz? Yavru, kitten. Ya bunların hepsini konuşabiliriz. Azra da gitmiş Çin salatası yapmış kendine. Çin çubukları nerede kız?
Yani gelmişler herhalde. Notları ayırmışlar.
Neyse işte şimdi biz akşam yemeği yiyeceğiz. Tekrardan kusura bakmayın yani, özür dilerim. Sıkıldıysanız hepinizi çok seviyorum. Biraz videonun süresini uzatmaya çalıştım, zaman geçirmeye ama olmadı. Bu ilk videomdu. İlk videomu 3. kez çektiğim için birazcık hevesim kaçtı ve yapamadım. Ama video oyunları falan da geleceğini düşünüyorum Minecraft'ta falan. Minecraft'ta bayağı çık. <laughs> Arkadaşım. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.